Merhaba, bu videomuzda Snopy Rampage S N R dört oyuncu kulaklığını tanıtıyoruz. Günümüzde artık multiplayer ve bireysel oyunlar için gereken, e, en önemli oyuncu ekipmanlarından biri kulaklık. Aa, evlerimizde oyun oynuyoruz, ofislerde belki, e, turnuvalarda oyunlar oynuyoruz ve sürekli olarak oyunların içerisindeki o kaliteli hem senaryoda hem de oyunlarda özellikle ağır olarak işlenmiş olan o doğru ve güzel sesleri duymak istiyoruz. E, bunlar için ses sistemleri elbette var. Ama ve lakin, e, ses sistemleri birincisi fiziki şartlar ve yapı itibarıyla hem her bölgede kurabileceğimiz, e, ve oradan ses alabileceğimiz, e, du-, durumlar o-, olmuyor olabilir. Hem de biz oyunun içine çok daha yakın hissetmek için kendimizi kulaklık kullanıyoruz. Şimdi müzik dinlemek için ve oyun oynamak için iyi bir kulaklığa ihtiyacımız var. İşte burada da, e, S N R dört devreye giriyor. Daha önce Rampage'in başka kulaklık modellerini, e, yine Vatan Bilgisayarı YouTube kanalında sizlere tanıttık. Burada da S N R dördü inceliyoruz. S N R dört, e, birazcık daha üst segment olarak karşımıza çıkıyor. Daha profesyonel ve daha, a, birazcık daha raflarda dişli duruşundan da belli ettiği gibi, e, diğer modellerine göre ekonomik olarak da birazcık daha, e, pahalı çıkıyor karşımıza ama burada bu pahasında gerçekten hakkını veriyor. Şimdi biz oyuncular için önemli olan bir kere design, tasarım, dayanıklılık ve ergonomi. Ee, burada S N R dörtte bu saymış olduğum bütün özellikleri bir bakışta zaten görebiliyorsunuz. Ergonomi, e, bizim rahat ve uygun bir şekilde bu tarz ekipmanları kullanmamıza imkan sağlayan, e, durum. Peki burada nasıl bir ergonomi gerçekleştirmiş S N R dört? Birincisi gerçekten kafanıza taktığınız zaman, şu an konuşurken bile, e, kendimi duymakta zorlanıyorum. E, çünkü dışarı, dışarıdan gelen sesi alabilmeme imkan sağlamıyor. Çünkü izole ediyor. Gerçekten gerekli ve dişli bir malzeme kullanmışlar. Aynı zamanda ergonomi derken de rahat kullanmamız gerekiyor. Şimdi oyun oynarken bunu biliyoruz, şimdi birbirimizi kandırmayalım gerçekten. Oyun oynarken kendimizi kaptırıyoruz ve saatlerce oyun oynuyoruz. Bu esnada kulaklık gibi bize bu kadar yakın olan bir materyal, e, bir ekipman maalesef, e, uzun süreli kullanmamızdan kaynaklı olarak kaynaklanarak böyle bir terlemelere yol açabiliyor, bizi rahatsız edebiliyor ya da terleme yapmasa bile, eğer doğru malzeme kullanıldıysa, terleme yapmadıysa bile sürekli olarak kulağımızın etrafında olmasından dolayı yavaş yavaş başımızda bir sıkma hissiyatı yaratabiliyor. E, bu da hem oyun zevkimizi hem de oyunu bitirdikten sonra çok yorulmuşum ya gibi, e, cümleler kurmamıza neden olabiliyor. S N R dört burada bu sorunu kullandığı malzemeler itibariyle ve rahat, yumuşak ve kaliteli malzemeler itibariyle bu sorunları minimize etmiş durumda. Minik bir uyarıda bulunalım. Tabii ki bu bahsetmiş olduğumuz süreler, e, çok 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 fazla uzarsa bugün, e, raflarda bulabileceğiniz hiçbir kulaklık, e, o kadar uzun süreli kullanmaya, e, uygun ve yatkın değil. Ama normal ve normalin birazcık daha üstünde oyun oynayan oyun severler için burada kullanılan malzeme ve, e, kullanılan ergonomik tasarımda bize uzun süreler, uzun saatler oyun oynamamızda herhangi bir sıkıntı yaşamadan, e, oyun keyfimizin devamına imkan sağlıyor. Ergonomi olarak, e, aynı zamanda değişen kafa yapılarına göre, büyük ya da küçük kafa yapılarına göre de rahatlıkla, e, ayarlayabildiğiniz bir mekanizması tabii ki bulunuyor. Bu, e, yani ben şu an denediğimde biraz küçük bir kafaya sahip olduğum için en küçük ayarda, en kısık ayarda kullanabiliyorum ama siz birazcık daha ya, e, ben kafa yapısı olarak biraz daha geniş bir insanım diyorsanız rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Hemen şöyle dışarıdan baktığımız zaman, e, sol tarafında minik bir, e, çıkıntı görüyorsunuz. İşte bu çıkıntı tabii ki mikrofon. E, şu tarz, e, mikrofonlar mevcut kulaklıklarda, daha uzun, sökülüp takılabilen, e, ya da ayarlanabilen kulaklık, e, mikrofonlar mevcut. Şimdi burada yalnız o mikrofonların şöyle bir sıkıntısı olabiliyor. Birincisi, e, yanımızda taşırken, yani turnuvalara giderken herhangi bir oyun turnuvasına, e, gideceğiz ve yanımızda taşıyacağız. Ne kadar dayanıklı materyalden yapılırsa yapılsın biraz herhangi bir yerde taşımak sıkıntı olabiliyor. Sıkışık alanlarda taşımak sıkıntı olabiliyor ve bu yüzden deforme olabilme ihtimali çok daha fazla. Şimdi birincisi çok daha az yer kaplıyor. İkincisi yapı olarak daha küçük ve daha minik olduğu için deforme olma oranı çok daha az. Çünkü, e, üzerine binen yük daha da azalıyor herhangi bir, e, çanta içerisinde, case içerisinde taşındığı takdirde. E, ve direkt olarak kulaklığı taktığınızda ağzınıza denk geliyor olması, e, multiplayer oyunlarda, TeamSpeak, e, yapmak istediğiniz oyunlarda rahatlıkla karşı tarafa sesinizin gitmesine imkan sağlıyor. Yapısına baktığımız zaman da fiziki yapısı itibariyle, e, sağ ve sol taraflarda gerçekten, e, biraz tasarıma özen gösteriyoruz dedik. Oyuncu ekipmanlarının farklı olması gerekiyor dedik. Yani diğer yine kulaklıklara göre. E, burada L E D ışıklarla hem bir ambiyans yaratılmış hem de göze çok hoş ve şık gelmesi sağlanmış buradaki ışıklar sayesinde.
Dayanıklılık dediğimiz zaman da e, birincisi uzun bir kabloya sahip, ikincisi bu kabloda e, kullanılan materyal itibariyle gerçekten sağlam ve dayanıklı. Yine bu e, sağa sola giderken, arkadaşlarımızla oyun oynamaya giderken ya da turnuvalara giderken, kulaklığımızı yanımıza taşırken kablonun deforme olmasını e, minimiz-, e, minimalize ediyor. Hemen bağlantı noktalarına baktığımız zaman çok şık ve güzel bir şekilde üzerinde belirtilmiş, e, mikrofon girişi ve kulaklık girişi zaten minik, e, simgelerle belirtilmiş ve aynı zamanda bir U S B girişi var. Şimdi bu U S B'yi kullanmak zorunda değilsiniz. Az önce bahsetmiş olduğum L E D ışıkları yakmak istiyorsanız enerji vermek için, e, gereken elektriği sağlamak için U S B'yi takabilirsiniz. Ama U S B ses alım ve veriminde ya da, e, mikrofon için gerekli olan bir, e, bağlantı şekli değil. Sadece ve sadece az önce söylemiş olduğum o L E D ışıkların yanması için gerekli olan bağlantı noktası. Şimdi teknoloji dünyasında, e, farklı farklı sınıflar için üretilmiş olan aslında aynı işi yapan ürünler mevcut. E, örneğin oyuncu klavyeleri, oyuncu mouse'ları, oyuncu kulaklıkları işte karşımıza çıkıyor. E, ama bu klavyeler, bu mouse'lar, bu kulaklıklar sadece oyuncular için mi tasarlanıyor da oyuncular, e, mı kullanabilir? Hayır. Siz istiyorsanız gündelik hayatınızda tabii ki başka işlemler gerçekleştirirken bu ekipmanları kullanıyorsunuz. Ee, burada da şöyle bir şey devreye giriyor. Her iş için farklı ekipman, e, satın almaya kalktığınız zaman bütçenizi biraz zorlayabiliyorsunuz. İşte, e, S N R dördün de ses kalitesi oldukça yerinde, e, olmasından dolayı gündelik hayatınızda, sosyal hayatınızda da müzik dinlemenizde, müzik dinlerken rahatlıkla kula-, kullanabilmenize imkan sağlıyor. E, burada tabii şöyle bir hatırlatmada bulunalım. E, raflarda aynı, e, markaya ait farklı modellerde çok iyi müzik dinlemeniz için gerekli olan, e, ekipmanlar muhakkak mevcut, kulaklıklar mevcut. E, ama burada söylemek istediğim şöyle bir şey var. Ben bir oyuncu ekipmanı alıyorum. Sadece bunu oyun oynarken mi kullanacağım? Hayır. Gündelik hayatınızda, sosyal hayatınızda az önce bahsettiğim gibi, e, telefonunuzdan film izlerken ya da müzik dinlerken ya da bilgisayarınızdan müzik dinlerken rahatlıkla kendi dünyanıza çekilmek, bireysel olarak o müziği kendiniz sadece kimseyle paylaşmadan dinlemek istiyorsanız ya da filmi izlemek istiyorsanız rahatlıkla S N R dördü kullanabilirsiniz. E, göze hoş gelen, dayanıklı, sağlam, bütçenizi çok fazla sarsmayacak olan, e, ergonomik ve gerçekten ses kalitesi açısından da sizi oldukça tatmin edecek olan güzel bir oyuncu kulaklığı S N R dört istediklerimize ve aradıklarımıza cevap olarak karşımıza çıkıyor.